Benim 200 bin lira param var. Bu parada az da olsa faiz var. Ben bunu ayıracağım ama bu para sadece benim değil, kardeşimle beraberiz. Ben zekat vermek istiyorum demiş.
Şimdi burada birkaç işlem var. Birinci olarak ortak bir para. Bu paranın bir miktarı da faiz, haram olan bir para.
Evet.
Haram olan miktarın ayrılması gerekir. Eğer ortaklar buna razı gelmiyor ise kendisine düşen kısmı oradan alır ve kendisinin, yani diyelim ki onun kaçta kaçı ona aitse o kadarını alır. O faiz miktarında o kadarını kendi parasından çıkartır. Çıkardıktan sonra da o kendisine yekün kalan ne kadarsa onun zekatını da verecektir. Bir de şu var, zekat şahsadır. Yani ayrı bir mesele olarak. Yani diyelim ki zekat miktarı mal, para diyelim ki 100 lira olsun. Misal olsun diye söylüyorum. 100 lira iki kişiye ait olsa zekat 100 lira üzerine tahallük etmez.
50 lira üzerine.
50 lira üzerine tahallük edecek. Eğer 50 lira zekat verme nisabından aşağı ise bu kişilerin zekat verme mesuliyeti yoktur.
Evet.
Yani paranın mecmuu yekünü nisaptır veya nisaptan fazladır diye paranın bizatihi kendine zekat.
Kişinin kendi öz parası geçecek.
Öz para. Yani şöyle diyelim, o para taksim olunduğu zaman sana ne kadar düşüyor? Düşen miktar eğer nisap ise o zaman sen zekat vermekte mükellef olacaksın.